Fuarını gezmeye devam ediyoruz. 7. Kütav Tarım Fuarı ilimizde devam ediyor. Standları geziyoruz ve kurulduğu yıldan beri fuarın en etkili markalarından, fuarın artık olmazsa olmazı haline gelen Bereket Tarım Makinaları Sanayi Limited şirketindeyiz ve Sayın Abdullah İdinç'le birlikteyiz. Sayın İdinç, söylediğimiz gibi biz artık her sene sizi burada görmekten mutlu oluyoruz ve her sene standınız çok daha gelişmiş, yenilenmiş makinalarla dolu oluyor. Hem Bereket tarım makinalarıyla ilgili gelişmeleri hem de fuarla ilgili değerlendirmeleri biz sizden alalım.
Evet, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Biz de yedincisini yapmaktan keyif alıyoruz. Kütahya'da fuar yapmaktan. Her sene tabii ki gelişiyor fuarımız. Yeni makinelerimiz geliyor. Ama şartlar her gün zorlaşıyor. Fuar sıkıntılı geçmeye başladı. İşte soğuk, kaloriferler yanmıyor. Ama her şeye rağmen bugün dördüncü günü fuar çok iyi geçiyor.
Efendim söylediğim gibi ilk başladığı süreci de biliyorsunuz siz.
Evet.
Birincisinden itibaren katılıyorsunuz buraya. Oradan buraya epeyce mesafe kat edildi mi?
Tabii ki edildi. Tabii ki edildi. Biz buraya başladığımız sene fuar olur mu olmaz mı, yapabilir miyiz diye başladığımız zaman 185 metre yere katılmıştık. Şu anda yaklaşık 2200 metre gibi bir yerde yerleştik. Bunun 1500 metresi kapalı alan. 1500 metresi kapalı alan. Yaklaşık 1000 metreye yakın açık alanda yerimiz var. Yerimiz var. Ama daha çok kapalı alana ihtiyacımız var. Daha çok hizmete ihtiyacımız var. İyiyiz. İyi yere geldik.
Evet, onları da yaparsak zannederim bir bölgesel tarım fuarı olmaya doğru gideceğiz.
Tabii ki öyle olması lazım. Civarımızda Afyon'da, Eskişehir'de fuar yapılıyor. Önümüzdeki sene Bilecik'e galiba düşünüyorlar fuar yapmak için. Ama biz biraz elimizi çabuk tutup biraz daha dikkatli olmazsak, biraz daha kendimizi yenilemezsek diğerlerine fuarı kaptırabiliriz de. Böyle de bir tehlikemiz var.
Evet, yani fuar kendinden gelişiyor ama fuarın daha gelişmesi için de fuar etkinliğinin yapıldığı alan fuara daha uygun hale getirilmeli. Kapalı alanı çok olmalı diyorsunuz.
Kesinlikle doğru. Herkes elini taşın altına koymalı. Herkes Kütahya'daki fuarın sadece katılımcılardan ibaret olmadığını bilmemiz lazım. Yani sadece katılımcılara değil, katılımcılar belki kendilerini göstermek için bir takım şeyleri, fedakarlıkları yapıyor ama Kütahya'mızda da iyi bir hareketlilik oluyor. Yani geçtiğimiz hafta tamamen Kütahya'daki otellerimizin dolu olduğunu herkes biliyor.
Yani Kütahya'da bir canlılık olduğunu herkes biliyor. Bunu inkar etmemek lazım. Yani fuar katılımcılara bir ek maliyet, sırtına bir kambur ama diğer esnafımıza, diğer insanlarımıza da bir hareketlilik getiriyor. Şehirde bir hareketlilik var. Bunu da göz ardı etmemek lazım.
Bu tür fuarların aynı zamanda tanıtım için de çok önemli, şehrin tanıtımı ve markanın, firmanın tanıtımı için de çok önemli yerler olduğunu da herhalde kabul ediyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Belki firma <clears throat> buraya katılımcı firmalar genellikle yerel firmalar burayı destekliyor. Niye? İşte bizim meslektaşlarımız bu işi yapıyor. Biz imalatçı değiliz. Biz alıp satıcı firmayız. Alıp satıcı firma kendi bölgemizde satıyoruz. Kendi bölgemizde satarken her civarı illere de makine satıyoruz ama bunu satmakla birlikte zaten bunlar bizim müşterimizdi. Ama şehrimize bu insanları getirmek, bu şehrimizin bir kültürünü göstermek, şehrimizin bir insanları buraya taşımak. Mesela bizim bugün yaklaşık Uşak'tan 100 tane müşterimiz vardı. Dün Bilecik'ten, bugün gene Bilecik'ten, evvelsi gün gene Bilecik'ten arka arkaya ikişer otobüs misafirimiz geldi buraya. Şimdi yarın Bilecik'te de bu fuar kurulursa, Eskişehir'de de kurulursa, Eskişehir'deki biz daha iyi hizmet ederse biz belki önümüzdeki yıllarda fuara katılamayacağız.
Evet, yani biz bu fuarı artık daha çağdaş, daha modern bir hale getirip diğer illerde fuarlar mesafe kat etmeden onlara ihtiyaç bırakmayacak şekilde bölgesel bir fuar durumuna gelmek durumundayız.
Evet. Evet, evet. Burayı bize malzeme olarak veya böyle katılmak için ekipman göndererek veya eleman göndererek destek yapan firmalar yarın bir gün Afyon'daki, Eskişehir'deki, Bilecik'teki fuarla bizden daha öne çıkmaya başladığı zaman bize zaman ayırmayacaklar. Bize diyecekler ki siz kardeşim yapmayın bu fuarı. Biz size adam gönderemeyeceğiz diyecekler.
Evet. Evet, yani Kütahya her alanda böyle ağır çelebi davranışını inşallah fuarda yapmaz diyoruz.
Yapmaz inşallah. İnşallah.
İnşallah tabii katılımcıların da fuarı teşvik bakımından çok önemli rolleri var. Biz Bereket Tarım Makinelerinin bir cazibe kaynağı olduğunu fuarda görüyoruz ve bundan da keyif alıyoruz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla size de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Fuara ve Kütahya'mıza böylesine bir cazibe getiren bir kuruluş halinde olmasından dolayı tebrik ediyoruz.
Sağ olun. Evet. Evet. Fuarın bu arada fuarın kapalı alanının üçte biri Bereket Tarım'a ait, üçte ikisi diğer firmalara ait. Yani biz bu kadar fedakarlığı yaparken birazcık da Kütahya'mızın halkından, Kütahya'mızın yetkililerinden, Kütahya'mızın herkesinden, Yani herkes koymalı.
Belediyesi, özel Herkes artık elini taşın altına koymalı. Evet. Zaten bir takım destekler de tarımsal kalkınmayı destekleyen bir takım devlet destekleri de işi cazip hale getiriyor.
Yani inşallah.
İnsanları, daha doğrusu tarımla uğraşanları makine alabilir hale getiriyor.
Evet.
Öyleyse biraz da artık belediye ve özel idarede bu fuar için evet.
Herkes kim bu işte şeyse. Evet.
Efendim teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
İnşallah bir dahaki fuarda yeniden görüşmek üzere diyorum.
İnşallah. İnşallah. Sağ olun.